Kapsül, kapsül, kapsül. Bu ne, benim böbreğim gitti şu anda.
Oda turu.
Yatak. Bunu beklemiyordum. Bu beni şaşırttı. Atokan. İster misin?
Al onları.
İki tane.
Al.
Tamam. Bir bakayım şuraya. Ben niye bu travmayı yaşadım? Hadi bakalım Orkun. Ne yapıyoruz? Video. Neredeyiz? Tokyo. Hadi bakalım çekelim video. Japonya sokakları, tabii Japonya denince hemen akla onun adı gelir. Böyle değildi bu. Onun aklı ada gelir. Kapsül, kapsül, kapsül. Merve bana kayıttan önce dedi ki ben Furkan'mışım gibi davran bana dedi. Furkan düzgün çek şunu Furkan.
Doğan
Düzgün çek şunu ya. Hocam bunlar kapsül oteli çok seviyorlar. Hem ucuz olduğu için hem de böyle değişik konsept olduğu için turistler çok fazla tercih ediyor. İşte interrail yapan, dünyayı gezen gençler, özellikle öğrenciler çok tercih ediyor. Fiyatları birbirine yakın hepsinin ama konseptler tamamen birbirinden farklı. Bir tanesini böyle kütüphane raflarının içine falan yapmışlar. Bir tanesi böyle daha fütüristik konseptli. Bir tanesi daha böyle lüks konseptli falan. Değişik kapsüllerimiz var. Shibuya'dayız. Shibuya'yı biliyoruz hepimiz zaten.
Evet.
Shibuya büyük bir yer bu arada. Biz günlerdir Shibuya'dayız ama hep Shibuya'nın farklı yerlerini görüyoruz. Burası böyle biraz daha lüks ve pahalı bir cadde. İşte şuraya Gucci koymuşlar, Moncler koymuşlar. Biz bu arada geldiğimizden beri jet lag olduk. Bugün yine 12'de uyandık. Çünkü bir de gece Çağrı'nın yayınlarını yapıyoruz. Dün sabah 5'te uyuduk. Eve gittik bu arada. Kızılcık Şerbeti izledik. Kızılcık Japonya'da bile...
Televizyonda ben izleyemedim.
Evet, sen yarım saat sonra, yarım saat bir 5 dakika sonra uyudun sen, ben bir yarım saat bir saat izledim. Fatih'i vallahi öldüreceğim Merve ya. Yemin ediyorum öldüreceğim.
Fatih bir şey yapmadı ya dünkü bölümde.
Açtırma benim ağzımı şimdi. Bir şey yiyelim mi önce aşkım?
Devam.
Bir lokma bir şey.
Hayır devam.
Tamam, Millennials'a gelelim o zaman. Şuradan.
Hayır dur şu bir oteli çekelim sonra yemek.
Tamam, onu diyorum işte.
Ha, Millennials Otel'in adı mı?
Evet, Millennials Otel. Ya Furkan sus. Konuşmuyor Furkan bu kadar. Furkan mı olacaksın, Merve mi olacaksın? Karar ver sen de.
Fumer.
Fumer.
Furkan'la Merve'yi birleştirdim.
Fumer. Gel. Gel Hüsrev, gidelim Hüsrev. Otelimizin adı Millennials. Fiyatımızı söyleyeyim. 104 euro. Bu nispeten pahalı olanlarda. Hatta yok, bu en pahalısı bu. 3000 liraya ne kapsüllükten anladım ben ya. Belki bu büyük odamsı gibidir. Şu, he, bu. Bu mu 3000 lira?
Daha görmedin ne kapısından.
Ne, kapıdan beni etkilemesi lazımdı değil miydi?
Yeri güzel bence, ben etkilendim.
Yeri güzel de kumaş mı bu yeri güzel yani, tamam lokasyon olarak okey de. Bu ne, benim böbreğim gitti şu anda.
Ya neden bu kadar minnoşsun ya?
Neymiş? Resepsiyona çıkacağız herhalde. 4. Teras varmış. Bu muymuş asansör? Gir. Hello.
Hello. How can I help you?
I have a reservation.
Technical difficulties.
<laughs> It happens.
<laughs>
Maybe we go back.
We go back and we go back in. How is this not work? Sorry.
<laughs> It's funny. Kadın heyecanlandı. İlk Türk şeymişim buraya video çekmeye gelen. Biz zaten ilklerin kanalıyız oğlum. Başkasının yaptığı şeyleri yapmıyoruz. Başkaları bizden sonra yapıyor. Böyle bir kanalız biz. Bunu kazıyım buraya. Abla sen de kazı bunu buraya. Bak buraya benim fotoğrafımı as. Kebapçı gibi.
Anlaşıldı hocam.
Orkun buradaydı diye fotoğrafını assın. Değil mi? Bunlar perdeyle ayrılıyormuş. Diğer gittiğimiz kapsüllerdeki gibi böyle kapı ya da bir kapak bir şey yok.
Ama bu bir de en pahalı olandı.
Evet ya. Bu lokasyonel sokuşturma gibi geldi bana. Do you only have one kind of room?
Yes, it's one kind of capsules, one kind of room.
Okay.
Yours is with a projector.
Ah, okay. Ah, okay. Thank you very much. Bye bye. Tek bir çeşit oda tipim var dedim, böyle hani farklı seviyeler var mı diye. Tek bir çeşit oda varmış. Bizimki de projektör varmış. Ama ses yapmadan nasıl projektörden izleyeceğim ki? Yanımdaki de projektör açsa o biz Kızılcık Şerbeti izleyeceğiz. Yanımda adam savaş filmi izleyecek. Ben Kızılcık Şerbeti'nde savaş oluyor sanacağım. Olaya bak. Buradan sonra sessiz gozaimasu. Silento por favor. Şey yapayım mı? Gireyim şuradan. Şimdi buradan sonrası yatakları falan insanlar. Koş kalk. Pim pim çek çek bomba bomba at at pim pim çek çek. Burada duş.
Çok kötü kokuyor.
Hayır kokusu değil, bu nasıl bir ayrım? Duşla el yıkama burada, tuvalet burada. Oraya sıçıyorum, gidip elimi orada mı yıkıyorum? Bu aralıkta elim pis mi, şöyle mi gidiyorum? Normalde kapsül otelde kapı olur. Kapı olur ki ses şey olsun. Şimdi bizim geçen Amsterdam'a gittiğimiz kapılıydı. Ses yalıtımı vardı. Bu ne? Bir YouTuber geldi mi bütün koğuş uyanacak. Ben ne yapayım, YouTuber gelmesin diye uyurken dua mı edeyim burada? Sizin yapacağınız şey 3000 lira neye veriyorsun? Aşkım yeni evimize hoş geldin. Evet.
Orada duruyor.
Bitti. Gidebiliriz bence. Çektik, bayağı da anlattık yani. Yatak.
Bir yat bakayım şuraya.
Ben sığmam ki buraya.
O zaman ben yatayım, çekil.
İşte sığdığın kadar diyor. Sana da bu sırtım yatıyor muhtemelen. İyi bak, 4 tane priz koymuş. Güzel.
Bence çok rahat duruyor.
Yatak rahat duruyor. USB girişimiz var. HDMI girişimiz var. Projektöre bağlanabiliyoruz. Projektörde şu perdeye yansıtıyoruz ama sessiz mi izliyorum ben projektörü, onu anlamadım. Projektör koymuşlar.
Ne var?
Bak bakalım aşkım. Ne o?
Peçete.
İyi.
Kulak şey neydi?
Yüz makyaj pamuğu.
Diş peçesi.
İyi, bereket versin. Odanın kumandası diyor. Küfür edeceğim gerçekten.
Yatağa yatır bak.
Işığın rengini değiştirecek aşkım. Ne yapacak? Bu ne? Aa.
Bunu beklemiyordum. Bu beni şaşırttı.
Ne bekliyordun pardon?
Bu yatmayacak bu kadar sanıyordum ben bunu.
Bence gayet rahat duruyor açıkçası.
Evet. 3000 lira pahalı bir tek. Yine şöyle bir sıkıntı var.
Nice.
Ben yine sığmadım ki buraya. Bak şimdi yatayım sana tam buraya. Yani ben 1.83 bir vatandaşım. Perde kapanmayacak şu an. Çekeyim. Bir daha kapa. Aç. Çok ses çıkarıyor şu perde. 7 kişi uyandı şu an. Pim çek bomba at daha ses çıkarıyordu bence. Pim pim çek çek bomba bomba at at. Başka ne varmış bakayım şu app'inde bunun. Ha, alarmı şöyleymiş. Buraya alarm kuruyorsun. Uyanman gerektiği zaman yatağa kaldırıyor.
Aa.
Öyle uyanıyorsun. Güzel bence, evet. Yatağa kaldırınca kesin uyanırsın. Bak hep şöyle. Kesin uyanmam da indiririm geri, ne olacak? Ha, vantilatör açabiliyorum. Projektörü açabiliyorum.
Projektöre ne bağlayayım?
Hiçbir şey. Burası şey, ortak tuvalet ama kabin kabin. Burada çamaşırını yıkıyorsun, çamaşırını kurutuyorsun. Yukarısı kurutma. Biz de şimdi çamaşır makinesi bakıyoruz da. Keşke şey olsaydı ya. Baksana ne güzel çamaşır makinesi kapağı yapıyorlar. Keşke tanıdık biri çamaşır makinesi kapağı camı üretiyor olsaydı.
Ha, üretiyor zaten.
Kim?
Manisa'da.
Aa, Merve mi yoksa?
Your Glass.
Yoksa aşkım sen mi üretiyorsun bunların kapaklarını?
Ben değil, biz Your Glass olarak üretiyoruz.
Aa, Mervem, siz yapıyorsunuz bunları. Your Glass mı bu?
Tamam artık.
Bu kadar sessiz olması gereken bir yerde şu kapının çarpmıyor olması lazım. Şuraya bir tane stoper koy abicim, çarpmasın ya. Hemen şöyle bir duş odası. Buraya eşyalarımızı koyuyoruz. Duşumuzu alıyoruz. Çıkıyoruz. Elimizi yıkıyoruz. Gayet güzel bir temiz olması önemli duşların burada. Sigara içemezsin, yemek yiyemezsin, ses çıkaramazsın, uyuyamazsın. Saat 12'den sonra yanında arkadaşını buraya getiremezsin. Eşyalarını bırakamazsın. Video call yapıyorsan dikkatli yap, temiz bırak. Monitör kullandıysan geri yerine koy diyor gibi kuralları var. Çalışın çalışın. Aferin. Kolay gelsin. Ha, pot.
Kapalı.
Ama boş içi demiyorum, itecek yer yok. Ha, yeterince çekmemiş. Dünyanın en dar toplantısına hazır mısın abiciğim? Bağır çağır toplantını yap yani. Sen mesela çok bağırarak toplantı yapan bir insansın. Sen bizim alt katta bile toplantı yapsan iki kat hiç toplu hiçbir şey yapamıyoruz biz. Şaka yapıyorum ya Allah. Biraz abartamaz mıyım?
Hayatın abartmak güzel.
Realistik mi olmam lazım illa? Ben realistik bir kanalım demedim ki. Benim öyle bir gayem yok. Burada böyle kilitli odalar. Kendi bardağımı kendime getirmeliyim. Çay var da bardak yok. Nasıl su içeceğim ben?
Ben görmüyormuşum. Bu kadar sessiz bir yerde bu kadar sesli su dolarsa ben her su içtiğimde birinin çişi gelir. Benim geldi şu an mesela. Videomuzu ufak bir bölüyorum. Sizlere Papara'dan bahsedeceğim. Biliyorsunuz ben Papara'yı aktif olarak kullanıyorum. Daha önce Papara ile 7/24 altın alım satımı yapabiliyorduk. Şimdi ise gümüş ve platini de Papara'dan alıp satabiliyoruz. Kıymetli madenlerin alım satımını yapabilmeniz için Papara'daki hesapların menüsünden yatırım hesabına geçiş yapabilirsiniz. Yatırım hesabına geçiş yaptığınızda piyasalar menüsü altında kıymetli madenleri gördükten sonra dilediğiniz tutarla istediğiniz an yatırıma başlayabilirsiniz. Siz de kıymetli maden hesabınızı açıp yatırıma başlayın. Linki açıklama kısmına bıraktık. Videomuz devam ediyor. Ben kaçıyorum. Merve size çok güzel bir şarkı yazdı.
Hayır, sen söyledin.
Hayır.
Hayır, sen yaptın.
Ama senin şarkın.
Ama sensin reklamcı.
Tamam, sözleri ve bestesi Merve'ye ait, ben söylüyorum. Hadi bakalım Orkun. Nerede? Dur baştan.
Ama böyle yapma.
Tamam. Gel güzel çek aşkım hadi. Şöyle klip gibi yapalım. Hadi bakalım Orkun. Ne yapıyoruz? Video. Nerede? Unuttum ya. Pardon, heyecanlandım. Hadi. Hadi bakalım Orkun. Ne yapıyoruz? Video. Neredeyiz? Tokyo. Hadi bakalım çekelim video. Yeah! Merve'nin bütün şarkı söz repertuarımız Merve'ye ait. Güzel yazdın karıcığım. Biliyorsun sen bu işi, işe gelmiyorsun. Ya ben şunu her gördüğümde bu diyorum ip var herhalde. Uçuyor diyorum ama şu makarnaların içinde demir çubuk var.
Hadi ya. Uçuyor mu?
Ben ama her gördüğümde bir düşüyorum ona ya. Buranın konsepti de bir enteresan bir kapsül otel. Kütüphanenin içinde ranza var aşkım. Kütüphane var. Kütüphanenin yanından merdivenle çıkıyorsun, ranza orada kalıyorsun.
Nasıl sığacağız iki kişi?
Sığmayacağız. Saçma zaten hani. Şu, evet. Tokyo Bağcılar dansına hazır mı? İçeriden şok içerisinde bakıyorlar bize. Şarkı güzel geldi bir an ya. 8. kat. 1500 lira verdik yaklaşık. Hani diğerinin yarı fiyatı, ona göre değerlendirmek lazım. Merkezi yine çok konum bu arada. Başka bir merkez ama merkez merkezdir. Şimdi bir alt katlar var, bir üst katlar var. Bana üst kat vermişler. Tabii fiyat düşünce tabuta geldik. Hizmet de olmuyor. Daha düşük fiyat olduğumuz için buraya havluları koymuşlar. Havlu ve çarşafları koymuşlar. Bu çarşafları kendin seriyorsun. Yorgan kılıfına kendin geçiriyorsun yastığı. İki tane priz var, bir de ışık kapama yeri var. Bu kadar.
Ya bak şurada iki tane askı varmış. Yani buraya valiz maliz sığmaz. Ve burası çok sıcak. Bak saç. Benim saçım değil bu. Yani çarşaflar temizse okey bence ya. Şöyle düşün yani, geldin buraya. Gece takıldın takıldın, gezdin dolaştın. Yatacak bir yer arıyorsun. Normalde hostelle doğru böyle 4-5 kişi ranzayla yatarsın. Onun rakibi bir ürün aslında, biraz daha pahalı ondan. Bence iş görür yani. Bayılmadan sıcaktan çıkıyorum. Herhalde buranın en güzel yeri bence gerçekten şurası. Hoş. Takılmak için. Ha, şurası yandaki kafe tarafı. Diğer taraftan da girilebiliyor. Ha, burada böyle bir oturmasyon alanı yapmışlar. Şöyle manzaramız var. Merkezi görüyoruz. Tatlış ya.
Bitti mi?
Evet.
Bu kadar mıymış?
Ne bekliyordun? <laughs> İbibik kadar bir yer zaten. Kitaplığın üstünde perdeli bir tabut.
Hadi üçüncüye.
Hadi üçüncüye. Run Forrest, run! Koşuyorlar. Koşu grubu. Aferin bak ne güzel aktivite yapıyorlar. Bu şeyde de var. Bizim sahilde falan da çok oluyor aşkım bu koşu, böyle grup grup buluşup koşuyorlar. Hatta Nike'ın bir tane uygulaması var. Oradan şey yapabiliyorlar. Birbiriyle buluşup koşacak arkadaş buluyorsun kendine. Sabahları böyle beraber koşuyorsun.
Ama erken uyanıyorlar değil mi onlar?
Çok güzel. Yo, saat her saatte koşan var. İşten önce koşan var, işten sonra koşan var. Güzel bence.
E koş sen de. <laughs>
Söylediğimi yap, yaptım ya. Bak bunlar da koşuyor. Aa, Nike app. Aa yes. Bak Nike app ile koşuyorlar dedim sana. Ben biliyorum bu işi ya. Burası da böyle gördüğümüz, bulabildiğimiz en lüks, böyle en güzel, biraz daha böyle uçak kabini gibi, böyle uçakta birinci sınıf uçuyormuşsun gibi odacıkların olduğu bir kapsül otel. Burayı çok merak ediyorum. Gel bir buraya girelim karıcığım. Buradan aa. He? Oo.
Buradan gireceğim.
He?
Soldan.
Ama yukarısı demiyor mu?
Orkun.
Ha yok, evet. <laughs> Ama olsun, bir Japon tepkilerimi verseydim. Bir Japon kapalı sandım şuradan dolayı, yukarı sandım çünkü.
Bir de açık yazıyor onun üstünde de bu arada.
Open yazıyor ama ne, onu aşarak mı geçeceğim? Hello, you have a reservation? Keseye vücut yıkama havlusu demişler. Ne yapayım bunu? Aşkım ya. Uçakta verdikleri, otelde ve her şeyi alamazsın ya.
Ama <laughs> eşantiyon bunlar.
Ya bayılıyorsun eşantiyon.
Toka veriyor olmaları çok ilginç.
Toka değil bu.
Gerçekten çok... Ne o?
Tarak.
Ha.
Kulak tıkacı var. Kulaklık veriyorlar.
Hayır Orkun, alma kulaklıkları Orkun.
Kablolu kulaklık. Herhalde orası için. Jilet var. Atoka. İster misin?
Al onları.
İki tane.
Al.
Tamam. Başka çalmak istediğim bir şey var mı?
Çalmıyoruz, parasını ödedik şu an ya.
Evet ya, tamam ya. Ben çevre dostu olduğum için hani bunlar şey geliyor bana.
Toka kullanılır. Bunlar çevre dostu değil, her şeyi ambalajlamışlar tekrar plastikle.
İşte ne kadar az kullanırsak o kadar iyi bence. İkinci kat. Ha şey bu direkt 4'e çıkıyormuş. Asansörle çıkacağız 3'e. Bunu okutmamız lazım çünkü. Aşağıya da bakalım, spasının şeyini merak ettim.
Konuşmamamız lazım dedi ama.
Yukarıda konuşma dedi. Ne yapayım konuşmadan? Hayat mı geçer konuşmadan?
Tek başınaymış.
Aşkım yürü hadi. Evet erkekmiş bu, Merve'yi sokamazmışız zaten. Buradan dedi gir dedi. Sol dedi hemen. Şurası. Bu ne?
Aa, bak bu bir tık daha geniş. Evet, daha hoş bence. Bilemedim. Şurada bak yine aynı şekilde. Aa, fener. Fenerle geziyoruz. Güzel. Şurada bir kilitli alanımız var. Anahtarı verdiler. Terlik var, çekecek var. Pijama var. Güzelmiş pijama. Havlu var. Çarşaflar serili. Ama bak burada televizyonumuz var. Burada iki tane priz var. Wi-Fi şifresi var. Ha, klimayı açabiliyorum. Aç abicim klimayı. Evet. Şöyle açabiliyorum. Yavaş yürü, yavaş yavaş. Ya ben de yürüdüm. Ben böyle niye yürümüyorum? Saygısız. Askı var burada. Başka da bir şey yok hocam yine. Aynısını lacivertini döndük dolaştık gibi bir tık. O kadar da lüks ya da enteresan bir şey yokmuş fotoğraflarda da çafçaflı görünüyor. Ha, bak aşağıdan aldığımız kulaklığı buraya bağlıyoruz. Oradan televizyonu izliyoruz. Güzel. Diğer tarafta da vardı böyle bir kablo girişi ama kablolu kulaklık kalmadığı için artık takamıyoruz. Başka da bir şey yok. Burada bilgilendirme formu bu. Ha, bu odanın bir tık daha genişi varmış. Bunun iki katı olanı varmış. Evet. First class kabin varmış. Bizimki business class'mış. İki çeşit. Aşağıya bir tuvalete bakalım o zaman. First class'a giremedik. Orada yer yoktu çünkü. Bu business class'mış. Same shit, different color. En alt kata ineceğiz şimdi. Erkek spası, kadın spası, duş alanı, yıkama, çamaşır yıkama alanı ve otomat ve oturma alanı varmış. B1F'ye inelim. Ha, burası böyle bir oturma alanı. Burada konuşabiliyorsun dedi adam bu arada. Otomatlara bayılıyoruz zaten. Her şeyin otomatı var. Otomat videosu ayrı çektik. Bu ne? Bir otomat. Spa ve çamaşırhane.
Alo merhaba.
Ha. Kırmaya çalıştım da böyle açılıyormuş. Burası küvet ama içeriden maşrapayla biri hamamda su döküyor gibi ses geliyor. Bir bakayım şuraya.
Edepsiz bir teklif aldım.
İçeride böyle küvet gibi bir şey var. Bir tane de çıplak Japon bir amca var ama ben niye bu travmayı yaşadım? Gözlerimi sökeyim bunu unutmak. Ne yapayım ben şimdi? Kafamı şuraya vursam unutur muyum bunu acaba ya? Abdesthane gibi böyle duşumsu oturmalı şeyler var. Yanında da böyle küvetimsi böyle büyük küvet, küçük havuz gibi bir şeyin içinde çıplak bir Japon amca. Bak o çıplak Japon amcanın kıyafetleri ve donu da burada.
Seni aradım seni.
Donun yoksa mayo ile gir. Otel. Adamın mayosu yoksa mayo ver. Amca mayon da yoksa donla gir. Dedim güzel kapsül otel, pahalı lüks kapsül otel. Travmatik ayrılıyorum ya. Çıplak böyle sırt üstü suya yatmış, her yeri dışarıda duruyor adamın. Of.
Vursam unutur muyum? Spa'ya indim. Böyle bathroom yazıyordu. Cam bir kapı. Arkadan böyle su ve maşrapa sesleri geliyordu. Dedim kamerayı sokmayayım, biri duştaysa görmesin. Önce kafamı soktum. Çırılçıplak Japon bir amca. Amca da değil böyle o adam. Her yerini gördüm. Nasıl ben unutturacaklar bana bunu? Ben buraya ne davası açmalıyım?
Açık duş mu herkesin? Ortak mı?
Açık duş değil aşkım. Orası böyle şey gibi, abdesthane gibi 2-3 tane böyle lavabonun olduğu şey var. Yanda böyle bir yerde küçücük bir havuz düşün. Amca oraya böyle sırt üstü yatmış, dal her yer meydanda. Kafamı soktum ve son 10 dakikadır yokum.
Çekemedin. <laughs>
Çekeme, neyini çekeceğim? Neyi? Herkes travma mı yaşasın? Benim yaşadığım herkes mi yaşasın? Neyini çekeyim ben bunun? Yürü terk edelim şurayı. Çok canım sıkıldı. Kayıt mı? Kapsül otelleri vallahi. Bağırmama gerek yok ki. Evet. <laughs> Dünyanın her yerinde böyle zibil tane kapsül otel var. Bizim memlekette de açılmış bir tane. Şimdi onu da inşallah incelemeye gideceğiz. Böyle hocam şöyle düşün. Gittin Avrupa'ya bir yere, bir Amerika'ya gittin, ne bileyim bir Asya ülkesine gittin, tatile gittin, gezeceksin, otelde vakit geçireceğini biliyorsun. Sadece yastığa kafanı koymaya gideceksin. Niye bir otele çok para veresin? Git burada uyu. Uyan sonra ne yapıyorsan yap. Çok güzel bir sistem bence. Daha da uygun fiyatlı. Tercih edebilirsiniz. Ben seviyorum. Merve ile beraber olmasak, ben tek başıma gelseydim kesinlikle bir kapsül otelde kalmak isterdim ama şu az önce yaşadığım travmayı yaşamak istemezdim. 3 tane kapsül otel gezdi bu videoda. Sizin favoriniz hangisi oldu? 1, 2, 3 lütfen yorumlara yazın. Merak etmeyin. Daha Kore'ye gideceğiz, Çin'e gideceğiz, Hindistan'a gideceğiz, gezeceğiz, Tayland'a gideceğiz. Geziyoruz, gezen bir kanalız, oturan bir kanal değiliz. Biliyorsunuz. Devamı için de likelamayı, abone olmayı unutmayın. 11 milyon aboneye çok az kaldı. 11 yapalım bizi. İçimiz rahat olsun. Haydi see you'lar.